Sevgili arkadaşlar merhabalar. Benim ismim Hayati Demir. Herbalife çay ne işe yarar? Bugün bu konuyu anlatıyor olacağım. Bu konuda sohbet ediyor olacağız. Kanalıma hoş geldiniz. Masamızın üstünde yine Herbalife çayımız var ve hazırda sıcak bir çayımız var. Bu arada bir saatlik bir yürüyüş yaptım. Yürüyüş sonrasında sakince bu çayımı içiyorum. Herbalife çay ne işe yarar sorusunu bu videonun içeriğini takip ederseniz sizler de anlayacaksınız. Ben özellikle yeni başlayan insanlar için bu bilgileri paylaşıyorum. Yeni başlamak isteyenler için bu bilgileri paylaşıyorum. Neden? Çünkü ürünleri kullanmış, sonuç almış insanların anlattıkları kendi deneyimleridir. Yani ne derler ona? Iceberg'in, buzdağının görünen yüzüdür. Görünmeyen yüzü kimde? Görünmeyen yüzü Herbalife yaşam koçlarında. Şimdi ben de bir Herbalife yaşam koçu olarak illaki kendi deneyimlerimden, kendi sonucumdan, kendi düşüncelerimden bahsedebilirim ama yeni başlayan bir insanın bilmesi gereken 3-5 şey var. Kısa bilgi var. Ben hemen hızlıca bunları paylaşayım. Şimdi öncelikle Herbalife çayın içerisinde neler var? Arkadaşlar Herbalife çayın içerisinde gördüğünüz bu ambalajın içerisinde 5 farklı bitki bileşeni harmanlanmış, ekstra haline gelmiş, kullanıma hazır bir çay. Yani bununla ilgili demleme vesaire gibi bir şeyimiz yok, derdimiz yok. Hemen bardağımıza istediğimiz miktarda, yani aşağı yukarı yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı bardağın büyüklüğüne göre bunu Herbalife çay bu şekilde kullanabiliyoruz. Şimdi içerisinde kakule bitkisi var, kakule meyvesinin özü var, siyah çay var, özellikle yeşil çay var. Bunun haricinde kakule dedim, yeşil çay dedim, siyah çay dedim, limon kabuğu bulunuyor. Ve bunun yanında ne var? Bamya çiçeği gibi özel bitkiler var. Kıymetli arkadaşlar, Herbalife çay günlük hayatımızda ne işe yarar biliyor musunuz? Günlük hayatta hepimizin belirli miktarda su içmemiz gerekiyor. Şimdi suyu her zaman içmeyebiliriz veya unutabiliriz. Fakat çayı her yerde içiyoruz. İşte asitli içecekleri her yerde içiyoruz. Herbalife çay senin günlük hayatında neyi değiştirecek? Evet, Herbalife çay senin günlük hayatında neyi değiştirecek biliyor musun? Herbalife çaya başladığın andan itibaren Herbalife yaşam koçun sana bir beslenme programı yapacak. Seni arayacak, seni soracak. Diyecek ki işte sabah kahvaltın şöyle, öğle yemeğin böyle, akşam yemeğin böyle. Senin bir gününü zamanlamanı, hani timing diyoruz ya, zamanlamayı Herbalife yaşam koçu sana sağlayacak.
Peki Herbalife çayın sana ekstresi ne olabilir? Sana ekstresi şu olur. Birinci etapta sen suyu az içen bir insansan mutlaka <laughs> pardon, mutlaka ve mutlaka şu olacak. Hepimizin başına gelen senin de başına gelecek. Herbalife çay içmeye başladığından itibaren hafif bir vücudunda kıpırdanma başlayacak. Neden kıpırdanma başlayacak? Çünkü zaten sen daha önceki dönemde, örnek veriyorum, bir 10 gün öncesi hiç su içmeyen bir insanken, hiç sıvı almayan bir insanken veya farklı şekerli, asitli içecekleri içen bir insanken sıfır şeker bulunan bir çaya başlıyorsun ve bu çay da senin hayatını nasıl değiştiriyor? En başta biliyorsunuz o diğer saydığım içecekler diüretiktir. Çok çok vücutta beklemezler ve sıkı bir şeydir. Yani vücuttan gitmemesi gereken şeyleri de götüren malzemeler bunlar. Ama Herbalife çay nedir? Herbalife çay şudur arkadaşlar. Hayatında değişecek olan şeyleri bil ki ona göre gardını al. En başta ne olacak? Sıvı alımın arttığı için sabahları uyanman değişecek. Sabah yataktan kalkışın değişecek. İkinci bir şey, içerisinde polifenoller var, kateşinler var. Bu tarz yararlı, vücuda yararlı malzemeler içinde olduğu için ne olacak? Vücutta hafiften bir şey olacak. Zararlı toksinlerin dışarıya atılması olacak. Şimdi bunu dengeli bir programla da, yani Herbalife programla da desteklersek ne oluyor? Mükemmel oluyor arkadaşlar. Herbalife çay ne işe yarar? Şimdi kısaca bunu anlatmaya çalıştım. Umarım bu konuda şeyiniz varsa, tereddütünüz varsa mutlaka videomuzun altına yorum yaparak bize katkıda bulunun. Biz de YouTube kanalımızda yaptığınız yorumlara, sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.